Ya şöyle koyunun önüne geçsin.
Muhtar, hadi muhtar. Böyle fazla o keçi şeyi götürmesin, o arka.
Yok, yok, oraya kadar zaten.
Üreticisiyim. Keçi sütü üretiyorum. 60 yaşındayım. 60 sene sonunda bunu da gördük, sütlerimiz kaldı.
Niçin kaldı, anlatabilir
misiniz? İşte sanayici gelip sütümüzü alamıyor. Sütümüzü alamıyor sanayici. Tüketici peyniri bekliyor. Peynire ulaşamıyor. Sanayici bizden sütü alamıyor. Bu sistemde bir yanlışlık var galiba. Ve şu anda da bütün keçiler, keçi yetiştiricileri, koyun yetiştiricilerin şeyini anlatayım size. Hepsi tekelerini ayırdı. Önümüzdeki yıla bir tane keçi kalmayacak. Kasım ayında hepsi satılacak. Keçi, oğlak hepsi satılacak. Bunların yetkililer önlemini almasını istiyoruz. Damızlık birlikleri mi alır? Tarım Bakanlığı'nın haberi var mı? Olması gerekiyor. Fakat hiç kimse bizim derdimize çare olmuyor. Kimse yetiştiricinin yanında yer almıyor. Bir sürü süt üretiyoruz. Bakın, ben geçen sene sütçümüz burada arı topluyordu. Merada keçileri sağıyordum. Şimdi oraya hayvanlarımı götüremiyorum. Yakıttan dolayı. Jeneratör kuruyordum. Keçi başı 2 litre süt alıyordum. Şu anda da 1 litreye düştü. Üretim, üretim diyorlar. Nerede kaldı üretim? Tam yarıya düştü. Yakıttan dolayı. Ve bizim üretimimiz bitiyor. Zaten artık yani üreticilerin de gençleri bizler kaldık galiba. 60 yaş. Daha bizden küçük daha birkaç kişi olsun. Başka da bir şey yok yani.
Süleymanpaşa süt toplayıcısıyım. Köylerden, muhtelif köylerden sütleri topluyorum. Süleymanpaşa'nın 3500 litre sütü vardı geçen yıl, evvelki yıl. 15 yıldan beri topluyoruz bu sütü. 15 yıldan beri firmalar alıyordu. Bu sene firmaların hiçbir tanesi almadı. Mağduruz. Yani kooperatiflerden bir sürü yem aldık. Bir sürü borcumuz, harcımız var. Bu sütler toplanmazsa, bu iş yapmazsa biz borcumuzu ya hayvanımızı satıp da ödeyeceğiz. Veya ne bileyim, bilmiyorum yani, ya tarlamızı satacağız. Yani başka alternatif yok. Yani bunun dile getirmek istiyoruz işte. Yani borçluyuz. Malımız yetişti. Sağım zamanı geldi. Tam sağım zamanına 3-5 gün kala sütümüzü bıraktılar.
Küçükbaş yetiştiriciliğiyle ilgili Şu an sütlerimiz toplanmıyor, almıyorlar. Firmalar sütleri almıyor. Şimdiye kadar çok değerli olan bu koyun keçi sütü şimdi mi değersiz oldu? Yani şimdiye kadar en kaliteli süt inek, koyun ve keçi karışımı olan peynirdir. Sütünden yapılan peynirdir. Türkiye genelinde. Bu Türkiye'yi yani Türkiye'ye hizmete sunulan peynirdir. Bu yıl kötü mü oldu şimdi yani bu koyun ve keçinin sütü? Neden oldu? Alınmıyor yani neden yapılmıyor? En kaliteli peynir koyun ve keçi sütüdür. Neden kaynaklanıyor? Neden almıyorlar? Alınması gerekiyor. Herkes mağdur. Herkes borçlu, üretici borçlu. Bu zor şartlarda bunun alınması lazım. Firmalara buradan sesleniyorum. Firmalara, süt firmalarına, peynir firmalarına. Bu sütlerin alınması lazım. Zaten şartlar ağır. Bir çuval yem olmuş 320 lira. Yani kilosu yemin 6,5 lira. Sütün kilosu 5,5 lira. Yani arada büyük bir dengesizlik var yani. Parite açık.
Üretici burada üretmiş, sütünü satacak.
Pazarlı.
Tam hazır süt hazırlanmış, sağıma gelmiş. Diyor ki alıcı ben almayacağım. Vatandaş perişan. Şimdi bu insanlar kıştan çıktılar. Yem borcu var. Diğer piyasaya borçları var. Veterinere borcu var. İlaç borcu var. Yem borcu var. Ve onu sütle çıkaracaklar. Alıcı süt satıp sütün aldığı kazançlarla borcunu ödeyeceklerdi. Şimdi yemciye bakacak yüzleri yok. Veterinere bakacak yüzleri yok. İlaç aldığı yere bakacak yüzü yok. Bu insanlar ne yapacaklar? Suçu ne? Üretmişler. Ne üretmişler? Anne sütüne yakın olan keçi sütünü üretmişler. Ne diyordu yetkililer? En değerli süt, anne sütüne yakın olan süt keçi sütüydü. Şimdi Talip kardeşim keçisini yetiştirmiş. Tam sağıma gelecek baharda. Doğaya çıkmış. İşte meradayız. Yağcı merasındayız. Bin bir tane ot beraberinde o güzelim otlardan almış olduğu besinle süt oluşturmuş ama sütünü satacak fabrikacı yok veya satacak kurum yok. İşte yanlış burada. Bu yanlışın bir an evvel önüne geçilmesi lazım. Üreticimiz perişan. Üretmiş olduğu sütünü alıcı kimse yok. Sadece bu burada değil. İnecik'te de Ali arkadaşımız ne dedi? Ben dedi 25 köyden süt topluyorum. Sadece bu Yağcı'nın sorunu değil, Tekirdağ'daki diğer köylerimizin de sorunu. Bu insanların tek suçu üretim yapmak. Üretim yapmak suçsa amenna. İşte buna dur demek için bugün buradayız. Meradayız.
Ve koyunlar burada. İşte doğayla baş başayız. O kadar kaliteli sütü üretmişler ama o sütü alacak, pazarlayacak insan yok. Yem fiyatları almış başına gitmiş. Şimdi muhtarım fiyat söyledi. 320 ama 21 protein 330-340 liraya gelen fiyatlar var. Avrupa'da ne vardı? 1 litre süt sattığı zaman 1,5 kilogram yem alacaktı. Bizde ise 700-800 gram yem alamaz halde çiftçi ve normalde ineklerde de büyük başta da sorun var. 4.7 ama fiyatı veren yok. İşte 1 lira destek veriyor devlet. Bu kesmez, bu yetmez. Bir an evvel hem küçük baş hem büyük baş hayvancılığı ve süt sığırcılığını desteklemek istiyorsak çiftçimizin sesine kulak vereceğiz. Bunlar bak tek suçları üretim. Bakın adamın haline bakın ne hale gelmiş üretirken. Birileri o güzelim klimalı odalarda otururken Talip kardeşim çıkmış yağcı sırtında hale ne hale gelmiş.
40 yaşında adam.
Perişan halde ve ürettiği malı satamaz durumda. Ne suç işledi ki bu adam? Tek suçu üretim yapmış. Ülkesinin büyüklerine inanmış ve onların o sözleri arkasında üretim yapmış. Bugün yüzüstü kalmış. Buradan sesleniyorum Sayın Bakan'a, Sayın Cumhurbaşkanı'na, yetkililere. Bırakın boş lafı, doğrular burada. Bakın Toprak Mahsulleri Ofisi ihale açmış. Ne ihalesi açtı? 18 bin ton ham yağ ihalesi açtı. Ya bunu da hiç kafaları çalışmıyor. En azından üretim yok. Bari bunu ürün olarak alın. Ve burada fabrikada kırın. Onun küspesini, kabuğundan çıkacak küspesini de yem fabrikalarında kullanın. Katma değer burada kalsın. Ya bunu dahi yapamayan bir zihniyet var.
Aynen.
Şimdi buradan tekrar sesleniyorum. Acil olarak hem büyük baş hem küçük baş hayvancılarımızı yapan çiftçilerimizi destekleyin diyoruz. Yani küçük ve orta ölçekli aile işletme desteklemezlerse iş bitiyor. Ne dedi kardeşim? Sonbaharda tekeye bırakıp kesime götüreceğiz. Aynı şekilde büyükbaş hayvanları da işte inekler kesime gidiyor.
İnekler kesime gidiyor. Sayın Vekilim.
Ve Türkiye'nin her yerinde bu sorun var. Ve gıda krizinin geldiği dünyanın her yerinde belli. Raporlarla belli. Buna rağmen biz hala daha hayal peşinde gidiyoruz. Bizim bir an evvel kafamızı kumdan çıkarmamız lazım. Üretim yapan bu değerli çiftçilerimizi, milletin efendisilerinin, köylülerimizin sesine kulak vermemiz lazım.
Köylülerimiz.
Onları üretime tutmamız için de ne gerekiyorsa yapmamız lazım. İnşallah hep birlikte bu sıkıntıyı da aşacağız. Ama kurt kışı geçirir ama o çektiği ayazı unutmazmış. İnşallah bu ayazı unutmayacaklar. Sandık geldiğinde de gereken cevap verecekler. Ama şu var ki işte bakınız ne kadar doğal bir ortamdayız. Bu meradaki o faydalı bitkilerden almış oldukları vitaminlerle oluşan o sütü maalesef çocuklarımızla buluşturamıyorlar. Vatandaşın buluşturamıyorlar. Birileri manda yoğurdu yerken şu anda vatandaşın elindeki üretmiş olduğu keçi koyun yoğurtları sütleri ise ellerinde kalmış.
Güzeller var.
Yine aynı şekilde büyükbaş üretilen elde kalmış. Hadi oradan diyoruz. Bir an evvel bu çiftçilerimizin sesine kulak verin.